Merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrar yeni bir programla karşınızdayım. Bugünkü konumuz aslında şu olsun istedim. Tanrı ve Tanrı korkusu. Nedir bu Tanrı korkusu? Uğruna kurbanlar verdiğimiz, uğruna dualar ettiğimiz, uğruna can aldığımız, can verdiğimiz nedir bu Tanrı? Tanrı kiminin kabul ettiği, kiminin reddettiği, kiminin ondan deliler gibi korktuğu, kiminin ise hiç umurunda olmayan bir şey. Tanrı aslında insanların zihinlerinde oluşan bir put. Putlar kırılmadı, hayır. Putlar insanların zihinlerine yerleşti. Artık herkesin farklı bir şekilde farklı bir tanrısı var. Mesela benim tanrım. Benim tanrım herkesin tanrısı olamaz. Çünkü herkes de ben olamaz. Dediğim gibi, herkesin tanrı algısı farklıdır. Benim için tanrı bir arkadaş, bir dost, bir eşken. Başkaları için ise tanrı bir yargıç, bir hakim, bir öcüdür.
Peki Tanrı'dan korkmalı mıyız? Tanrı korkulacak bir şey mi? Tanrı sinirli, aklını kaçırmış bir ebeveyn mi? Tanrı bir öcü mü? Tanrı bir hortlak mı? Tanrı bir katil mi? Biliyorum hepiniz hayır diyorsunuz. Fakat neden korkuyorsunuz? Bir düşünün. İnsan hiç yarattığına, kendi emeğine, kendi kanından, kendi canından olan birine veyahut da bir şeye sebebi olmadan zarar verir mi? Ya da zarar vermek ister mi? Evet, Tanrı sizin en derinlerinizde. Tanrı sizin atomlarınızda. Tanrı sizin her bir parçanızda. Ve siz de Tanrı'nın elinden yapılmış o güzel oyuncaklarsınız. Daha doğrusu ben de oyuncağım. <laughs> Sonuçta ben de insanım. Yani kısacası oyuncaklarız. Tanrı'dan korkmak demek, kendimizden korkmak demektir aslında. Çünkü bazı ayetlerde yazar. Biz size ruhumuzdan üfledik. Biz size şah damarınızdan daha yakınız gibi. Bu ayetleri tam olarak hatırlayamıyorum. Fakat bu ayetlerde anlatmak istedikleri zaten Tanrı'nın sizin vücudunuzda bir parça olduğu ya da sizin Tanrı'nın bir parçası olduğunuz.
Yani babanızdan, annenizden ne denli korkuyorsanız Tanrı'dan da o denli korkuyorsunuzdur. Ve kendinizden de o denli korkuyorsunuz. Korkma. Korku hiç iyi bir şey değil. Korkma, güçlü ol, diren, inan fakat boyun eğme. İnanmak boyun eğmeyi gerektirmez. Herkes boyun eğmemizi söyledi. Tüm dinler, tüm kutsal metinler, tüm alimler, tüm hocalar. Hayır. İnanmak boyun eğmeyi gerektirmez. Biz bir köle değiliz. E tabi sen kendi kendini, kendini köle olarak görüyorsan yerlerde sürünebilirsin. Fakat hiçbirimiz köle değiliz. Biz o yaratılışın kutsal parçasıyız. Tanrı bizim atomlarımızda, bizim ana bileşenlerimizde mevcut. Evet, Tanrı'dan korkma. Kendini sev. Eğer kendini seversen varoluşu seversin. Varoluşu seversen Tanrı'nın elinden çıkan her şeyi sevmiş olursun. Varoluş Tanrı'nın elinden çıktı. Evet arkadaşlar, bugün bu şekilde Tanrı'yı değerlendirdik ve neden korkmamız gerektiğini ya da korkmamamız gerektiğini konuştuk. Dediğim gibi Tanrı ve korku ne kadar garip. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki konuşmamızda görüşmek dileğiyle.